Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün full destansı serisinin ikinci bölümünde Kar 98 full transform'la karşınızdayım abi şöyle. Her şey transform, desen, üst eklenti, <clears throat> ön eklentisi şurada hemen transform. Alt eklenti hemen transform şöyle abi. Aksesuar, çıkartma. Ve bununla oynayacağız o zaman bir maç. O zaman maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Let's go. Evet, maça geçtik. Şu bir. Çok ses çıkarıyorlar ya. Biraz ses kısacağım. Bu videoda <clears throat> bir artı 15 like bekliyorum arkadaşlar. 15 like gelirse bunun başka seriler gelecek abi. MPT'dir, AUK'tur. Dediğim gibi yorumlarda belirtin bundan sonra hangi seri çekeyim. Bunu bugün çarşamba, ben bunu perşembe yayınlayacağım. Yani 3 Şubat'ta yayınlayacağım. Hem Terminator serisi hem de bunu aynı gün <clears throat> yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir seri geldi aklıma, dedim yapayım. Bunun Galaktik serisini de yaparız. O da olur. Günde 3 video atmak ne kadar iyi olur bilmiyorum ama yani haftadan haftaya günde 3 video abi. Arkadaşlar bu şekilde. O video açımızı kapatacağım abi. Çünkü bayağı bir video açım var. Dediğim gibi. <clears throat> Burada 50 kiralan bitiriyor abi. Yani ben en çok sevdiğim destan seri Galaktik. Abi bunun ilk önce destansı serisini. Daha sonra efsanevi. Oy. Noskop'tu be. Yani çok iyi değil de idare eder bir noskop attık. Bu arada aim'im de pek iyi değil ya. Aim'im hiç iyi değil açıkçası. <laughs> Ama yapıyoruz bir şekilde bir şeyler ya. Bunlar abi biraz zoom hızları yavaş hani. Orijinal dürbünlere bakarak yani böyle. Çünkü cik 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 açılıyor yani. O açıdan. Ama güzel yani, bu serilerde kötü değil. Haydi bakalım.
Bu arada aşağıdaki Discord'a gelerek video çekme şansı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Birlikte videolar çekeriz hani sesli konuşarak falan. Rekabet videosu olsun falan. Bunları şey yaparız hani. Yayınlarda falan da konuşuruz. Hani 15'e 7. Çok iyi. Helal. 20'ye 8. Bakalım abi 10 kere ölerek bitirsem maçı. Abi ben de hep aynı yerlerde takılıyorum ya. <laughs> Elit elit. Nazar mı değdi lan? Aa, vallahi nazar değdi abi. Baksanıza. Aha, olsun olsun ya, relax. Bakalım 30 10 30 10. Büyük ihtimal bir 50-10 bitiremeyeceğim maçı ya. Abi tek yemiyorlar ya. Ay. Ne haber?
Merhabalar.
Ama oha ya!
Ne o noskoptu be. Abi <clears throat> bu seride noskoplar çok mu odaklı gidiyor yoksa ballı mıyım anlamadım ya. Yani normalde öyle bir noskop atmak çok zor hani arkadaşlar. Bayağı bir mesafe abi. Bu seride var bir şeylik. Şunu tabi. Yat bakalım. Ay ince vurdu. Haydi bakalım, 10 kill kalmış abi. 10'lu komba gelir mi? Gelmez. Çünkü öldük. Şu 1, şu 2. O şaka yaptım. Şu 3. Şu 4. Şu 5. Şu abi acı. Şu 6. Tekte gelmez de. Ne oluyor oğlum? Oyun kas. Aa.
Adam modemi söktü götürüyor.
Oğlum ping arkadaşlar, ping. Ne oluyor abi? Ping uçuşlarda. Abi bu ne? Ping çıktı çok fazla. 325 ping. Aman aman. Güzelsin abi şu. Şu bir. Aa mermi yok. Ah be. Abi son kill. 10 saniye son kill. Aşırı ping çıktı abi sonlara doğru ya. Arkadaşlar ping. Maç.
Maçı kazandın.
<laughs> Abi bir kill'le o da abi çok fena ping çıktı arkadaşlar sonlara doğru. Hani böyle bir ping görmedim. Yok artık yani. Dediğim gibi. O zaman burada da bu videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi yorumlarda belirtin abi bundan sonra hangi silahları yapayım.
Bunlar abi. Neyse. <clears throat> Kaça kaç gittim görmedim. 49'a küsür gittim. Bence iyiydim abi mesela. Dediğim gibi. Başka hangi mesela MPT yaparız. Full MPT serisini. AWP'dir. İşte AUG'tur abi. M90'ca. Bu böyle destansı mesela. <clears throat> Özelleştir. Mesela kart adından ben size göstereyim abi. Destansı, efsane, nadir, seyrek, yaygına kadar böyle ineriz abi. Hepsini bir seri halinde yaparız. O zaman burada bu videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Bay bay.